Kardeş, bir yerde biz oynayalım mı?
Oynayak kardeş. Nesine?
Nezarette sorgusuna.
Hayırdır abi ya, ne oluyoruz?
Konuşma lan, otur.
Dur abi şunları alak, lazım olur bari ya.
Namık duyuyor musun beni? Düşeş tufanı yakaladım. Arabayı getir acil kapının önüne. Kalk, kalk, yürü. Yürü lan, yürü.
Dur abi çekiştirme ya.
Yürü.
Ulan arkadaş, teyip bile takmamışlar be. Bu kadar mı fakirsiniz? Ulan üç kuruşluk arabaya on kuruşluk teyip takmışlar be. Ekmek.
Amına kodum bir başka araba mı bulamadın lan?
Nedir lan sistemi çektiğimiz?
Abi ne oluyor? Abi, abi.
Yat yere.
Abi ben neden? Abi ben kaset dol. Abi ya kas, abi ben abi kaset ya abi kaset dol, dolduracaktım.
Yat yere, yat, yat.
Ya komiserim benim suçum günahım ne bilmiyorum, ben o paketi verip kaset yapacaktım ya.
Gel karakola gel, güzel bir stüdyo var. Seninle beraber düet yapacağız.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oldu çöp şiş? Alamadın mı?
Bırak bırak, döver o ya. Bırak abla döver.
Ne oluyor lan şerefsiz seni? He? Seni şerefsiz seni.
Ah, abla bırak abla, kurban olayım, bırak abla.
Bırak lan! Bırak şu çantamı!
<laughs> Abla, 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 abla bırak.
Nedir bu kadınların sizden çektiği? Bırak! Bırak!
Abla kurban olayım, canı yiyeyim abla bırak.
Yeter!
Abla bırak abla.
Yeter sizi!
Abla.
Yeter! Kadınların çektiği ne? Polis!
İmdat.
Polis!
Abla biz buradayız. Dövmeye devam et. Yorulduğunda haber ver. Döv biraz daha döv.
Polis kurtar beni polis. Bu kadın elinden kurtarın beni polis. Allah, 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 Allah.
Kalk ayağa. Kalk. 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 Seni var ya seni. Kadınların nedir sizden çekti? Kalk ayağa.